Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın doksan dördüncü yılını kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere memleketinin kurtuluşu için canlarını feda eden aziz şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından hep birazdan İstiklal Marşı'nı söylemeye
Bugün yirmi üç Nisan, neşe dolu insan, çocukların bayramı yaşasın yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, erken kalkalım. Bugün yirmi üç Nisan, sevgi coşalım. En güzel bayram bu bayram bizlere kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram bizlere kutlu olsun. Her böyle yapalım bir gibi, süsleyelim her yeri bir gibi. En güzel bayram bu bayram bizlere kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram bizlere kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram bizlere kutlu olsun. En güzel bayram bu bayram bizlere kutlu olsun.
Koşuşuyor. Sana böyle mi söyledi şirin baba, şimdi rezil olacaksın. Gargamel'in şatosuna gelince bağırıp duracaksın. Almış elini komik bir tonton, meraklı şirinim geliyor. Yine ormana çıkmış, korkusu yok, inadına inadına koşuşuyor. Sana böyle mi söyledi şirin baba, şimdi rezil olacaksın. Gargamel'in şatosuna gelince bağırıp duracaksın. Dolaşıyor. Gargamel'i unutmuş da sanki inadına inadına koşuşuyor. Sana böyle mi söyledi şirin baba, şimdi rezil olacaksın. Gargamel'in şatosuna gelince bağırıp duracaksın. Tekrar analım. Okulumuz süslensin, bardaklar yükselsin. Koledeki şehitler bugün bayrama gelsin.
Bakma küçük çağına, sen kahraman birersin. Tanrı Türk çocuğuna çok bayram göstersin.
Ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki deniz engin, şu ufuklar örgün. Bilemem mi doğuyor her yeni gün. Yarın olsun yarın olsun diye renkler soluyor. Neye baksam ne işitsem bana bin dert oluyor. Bu karanlık günün elbet gelecektir sonu. Kalbim özlüyor onu. Kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer, bu sesimle ona ersem bana dünyaya değer. Ne yazık ki deniz engin, şu ufuklar örgün.
Bir elemle doğuyor her yeni gün. Yarın olsun yarın olsun diyerekten.
Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Neşe getirdin, la la la. Dünyaya, la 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 la. Hoş geldin bahar, la la la. Hoş geldin dostum, la la la. Yeniden doğmuş gibi. Birden zaman dursa, her gün bahar olsa, bugün açan güller hiçbir gün solmasa, kırılan kalplerin birini sevgi alsa. Kimse gücenmese, kimse ağlamasa, ümitsiz günlerin sonu gelmiş olsa, yediden yetmişe herkes mutlu yaşasa, dünyada. Hoş geldin bahar, hoş geldin dostum, la la la, neşe getirdin, la la la, dünyaya, la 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 la, hoş geldin bahar, la la la, hoş geldin dostum, la la la, yeniden doğmuş gibi şimdi bütün dünya. Yüzyıllar
Günaydın, gözün aydın, sayısız devrim saydın. Dünyaya bir gün verdin, o mutlu Nisan bugün. Buldun taze can bugün, işte neşe, işte haz. Sevincin çok, derdin az, bundan ünlü gün olmaz. Her lezzete kan bugün, o mutlu Nisan bugün. Seyir için bu töreni, durma aç pencereni. Sana onu vereni saygıyla an bugün, o mutlu Nisan bugün. Nasıl bayram etmez, sevinmez insan. yirmi üç Nisan bu yirmi üç Nisan. Türklük gerilemiş, çaresiz kalmış, götürmüşken.
Dünyada sevgi büyük ihtiyaç, herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Şu dünyada sevgi büyük ihtiyaç, herkes sevmeye sevilmeye muhtaç. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Orada bunda şunları, şunda bunda onları. Al boncuk kimdeyse benim gönlüm onları. Orada bunda şunları, şunda bunda onları. Mavi boncuk. Bu dünyada sevgi büyük ihtiyaç, herkes sevmeye.
Burada bütün herkes birlikte, sarılı derse aşk ve eğlence. Işte geçeriz, yine ezeriz, işte sana çılgın dershane.
Sen de söyle, ya siz bas hepsi bir eğlence. Kumda kumsalda, herkes tatilde. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu, Türk'ün şan sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı mermimiz, sultanlar ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu, gül sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an, bayram et, bugün senindir senin.
Sizler yani yeni Türkiye'nin genç evlatları, yorulsanız dahi beni takip edeceksiniz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Türk gençliği gayeye, bizim yüksek idealimize durmadan, yorulmadan yürüyecektir. Okulumuzun üç A sınıf öğrencilerinin hazırladığı gösteriyi sergilemeleri için onları alkışlarla davet ediyorum.
Aşk kaç beden giyer? Aşk kaç beden giyer? Aşk kaç beden giyer?
Kızgın bir arslan gibi kükredi her bir nefer, namlular temizlendi, parlatıldı süngüler. Durun bre der çavuş, ecdadım zafer bekler. Vatan elden gitmeden gövdeni eyle siper. Bağımsızlık yürekte kızgın sel gibi çağlar. Allah Allah sesiyle inler vadiler dağlar. Nene Hatun, Kara Fatma, kadınıyla kızıyla, atılmıştı tüm ulus bir yıldırım hızıyla. Duramadı tüm dünya bu kahraman çığın önünde, boğulmuştu düşmanlar kurtuluşun selinde. Tekbirler alınırdı her adım her nefeste, her cephede alındı onca zafer üst üste. Bil ki ecdat kanıyla yoğrulmuş.
Aşk çabuk söndü, benim avucum Türkler ese geçti gitti. Geri sardık, hep aynı sahneli aynen tutulduk. Keyfince arkaları için çalmadı ama hiç kimsesi oldu. Çok yoruldum, sağ sola yargıladım, durdum. Beni görünce teslim oldum.
Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Bu ne dünya kardeşim seven sevene, bu ne dünya kardeşim böyle. Bir derin kurup içim bilmem ne bir Türk ister bu şen gönlüm, ne bir Ahmet'e zarar. Bir şeyler çok kısa ömrüm, sev çünkü sevmek en kolay.
Alo.